Sahip olduğum şeyi benden alıyorsun. Kullanacağım diyorsun. yirmi beş yaşına kadar bir kere bile elin dışında kullanmıyorsun. Sonra sen kimsin, nereden çıktın?
Eros'la ilgili çok acil konuşacağız abi. Hani başka bir şey değil, seni alçılamıyoruz abi. Eros'la ilgili bir yarım saat konuşalım ne olur.
Reçeteyi zaten herif sana yazmış yani. Sen bunu nasıl çıkacağın falan yok. Yapacaksın, çıkacaksın.
Kızlarla falan daha çok takılıyorum. Biliyorsun beni yani.
Yani tabii canım, bizimkisi şey sadece yani ne bileyim.
E, onun da zevki, onun zevki farklı, onun zevki farklı.
Ha, yuvarlanan taş yosun tutmaz hesabı.
Abi niye sikimin derdine düştün sen? Kelli felli herifsin sen ya.
Oğlum yirmi beş yıl, yirmi beş yıldır elinle otuz bir çek çek çek. Herkese git afra tafra yap. Anlat ben ona çaktım buna çaktım. E benim derdim tabii.
Bu ne ya?
Gideceksin. Bir kızı bulacaksın, sevişeceksin. Bu kadar basit.
Kız mesaj atsın, bunalımlardayım, içmek istiyorum falan desin. Biz sikmeyelim. Herif de bizim sikimizi alsın, siktirsin gitsin. Hadi be, bizim günümüz inşallah, hadi inşallah.